Domates, biber ve soğanı küçük yemeklik doğradım. Üzerine birazcık sıvı yağ koyup tencereye aldım gördüğünüz gibi. Ocağımın altında kıstım. Kısık ateşte ara sıra karıştırarak 10 dakika boyunca pişireceğiz bunları. Şimdi üzerine nane, pul biber, tuz ve çok az da salça katıyoruz. Çok fazla değil, birkaç dakikada sürekli böyle karıştırarak salçayla birlikte pişiriyoruz. Sosumuzun üzerine yarım paket makarnamızı boşaltalım. Şöyle bir kez bir karıştıralım. Şimdi makarnamızın suyunu ekleyeceğiz. Suyu için hani şu kadar bardak koyun ya da şu kadar litre koyun dersem yalan olur. Çünkü kullandığınız tencere ve makarnanın türüne göre su miktarı da değişebilir. Şöyle ayarlayacağız suyu. Şimdi ben makarnayı karıştırdım en son. Kaşık yardımıyla düzledim gördüğünüz gibi. Bir kenardan, bu arada suyumuz kaynar su. Kenardan şöyle yavaş yavaş suyu dökmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi makarnanın üzerini çok az geçecek kadar, yani böyle bir parmak kalınlığında bile değil, çok az geçecek kadar su ekledim. Tekrardan bir karıştıralım. Ocağımın altı kısıktaydı. Şimdi açıyorum onu da. Tencere kapağını da şöyle tam değil de hani yarım açık kalacak şekilde kapatıyoruz. Suyunu çekene kadar ara sıra karıştırarak pişiriyoruz. Tek tencerede demleme makarnamız hazır. Makarnayı bu şekilde yaparak daha lezzetli olmasını sağlıyoruz. Sosuyla hem daha iyi özleşiyor hem de suyunu süzmemiş oluyoruz ve vitamini de kaçmıyor. Lezzetli ve pratik bir tarif. Denemenizi tarif ederim. Bu arada tariflerimden denedikleriniz varsa eğer bana Instagram hesabımdan ulaşıp fotoğraflarını gönderirseniz ismiyle adınızla birlikte yayınlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.